Tepki gösteriyor. Şimdi Eğitim İş Başkanı Kadem Özbay'la e, konuşalım hızla. Kadem Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Şimdi açıklamayı e, izlerken e, öncelikle e, ne düşündünüz? Yani işte sizin cemaat ve tarikat dediğinize biz S T K diyoruz diyerek kurdu e, cümleyi ve o S T K'larla e, devam edeceğiz biz dedi. Çünkü dedi onlar dedi e, çocukların dağa çıkarılmasına engel oluyorlar.
Evet, yani her yönüyle sıkıntılı, sorunlu bir açıklama. Yapıldığı yer itibariyle gerçekten açıkçası vahametini daha da arttıran bir şey. Ve bir itiraf niteliğinde, yani çok net diyor ki, evet diyor, biz tarikat ve cemaatlerle protokol yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz diyor. Ve bunu bu ülkenin Milli Eğitim Bakanı diyor. Çocuklarımızı emanet ettiğimiz Milli Eğitim Bakanı diyor. Yani anayasaya bağlılık yemini etmiş ve o bunun sorumluluğunu üstlenmesi gereken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vekillerin huzurunda bunu söylüyor. Yani her tarafında sorunlu bir şey ve açık bir itiraf. Aynı zamanda bir zafiyetin de dışa vurumu da var. Ya bir devletin bakanı, çocuklarımızın eğitim hakkından sorumlu bir bakan bu tarikat ve cemaatler sayesinde çocukların daha çıkmasının engellendiğini söyleyebilir mi? Yani koskoca devlet, Milli Eğitim Bakanlığı bununla ilgili görevini yerine getiremiyor ve tarikat ve cemaatler çocuklarımızı koruyor, dağa çıkmasını engelliyor. Yani bu da ayrı bir itiraf değil mi? Yani her tarafı sorunlu ve yapıldığı yer itibariyle de gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin bana göre en kara, en kötü günlerinden bir, biriydi yani. Yani şöyle bir hakkı yok kimsenin Senem Hanım. Yani biz çocuklarımızı temel hakkı olan eğitime ulaşması için devletin okullarına gönderiyoruz. Ve burada devlete güvenmek istiyorsunuz değil mi? Milli Eğitim Bakanlığı'na güvenmek istiyorsunuz. Ama Milli Eğitim Bakanı diyor ki ben diyor tarikat ve cemaatlerle protokol yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim diyor. Ya kimin ne haddine? Yani ben çocuğumu eğitim alsın diye okullara gönderirken hangi hakla, hangi hadle çocuklarımıza tarikat ve cemaatlerin elinin uzanmasına izin verirsiniz? Bu ülkede kaç tane tarikat cemaat yurdunda çocuklar istismara uğradı? Gencecik yaşta yaşamlarına kıydı. Barınma sorununu çözmediğiniz için Aladağ'da canlı canlı yandı o çocuklar. Ve hala utanmadan bunların savunucunu nasıl yapabiliyorsunuz? Ve orada bir söz...
Peki Kadem Bey, mesela hani e, verdiğiniz örnekler de evet tamam malum ama mesela bu protokollerle e, bu tarikat ve cemaatler, söz konusu vakıflar okullara girdiğinde son birkaç yıldır ne oluyor?
Evet.
Bize birkaç örnek verebilir misiniz acaba?
Bu tam anlamıyla bir pedagojik bir cinayet aslında. Çünkü çocuklarımızın gelişim dönemlerine göre öğretmenlerin onlara nasıl yaklaşacağını bilerek okullara girdiği eğitim ortamlarında artık öğretmenlerin yerine eğitim biliminden bir haber, çocuklara nasıl yaklaşacağını bilmeyen yetişkinler sokuluyor. Ve onların yaptığı bazı konuşmalar inanılmaz ileride çocukların hem psikolojik sa- sağlığı açısından hem de manevi durum açısından ciddi sorunları da beraberinde getiriyor. Korkularını, kaygılarını arttırıyor. Yani küçük yaşta bir çocuğa siz ölüm, orada yanacaksın, işte bunu yapmazsan şöyle olacaksın diye anlatırsanız o çocuğun algılama seviyesinin çok çok daha yani ötesinde bir şeyle orada gerçek anlamda bir travmayı yaratmış olursunuz ve bunu okullarda yapmış oluyorsunuz. Ve bunu okullarda çocuklarımızın güvenliğini sağlayacak Milli Eğitim Bakanlığı eliyle yapmaya yapmış oluyorsunuz. Sinem Hanım, bakın şunu görmemiz lazım. Ben ısrarla siyasi iktidar tarif ederken hep şu kavramı kullanıyorum. Cumhuriyet dersi eksikliği diye bir kavram kullanıyorum. Diyorum ki bakın eğitim bilimi açısından, pedagoji açısından onlarca örnek verebilirim size. Ama bu tamamen Cumhuriyet'in kazanımlarının karşısında karşı devrimci bir uygulama. Yani Cumhuriyet ne getirdiyse tam tersini o kültür devriminin temelindeki eğitim aracılığıyla onların ısrarla ifade ettiği nesil yetiştirme projesinin, yani toplumu dönüştürmenin bir amacıdır. Bugünlere nasıl geldiğimize bakalım. iki bin on iki yılında dört artı dört artı dört bunun en çok böyle hani saldırının arttığı ve artacağını gösterdiği tarihti. Ve eğitimin size on iki Eylül'ünü söylemek istiyorum Senem Hanım. Eğitimin on iki Eylül ne biliyor musunuz? on iki Eylül iki bin on dokuzda yayınlanan Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğinde işte bu S T K dedikleri var ya, hani S T K diyoruz biz onlara diyor ya, bu S T K'ların okullara girebilmesinin zeminini yaptı. Şimdi siyasi iktidarın laiklikle ilgili, laik cumhuriyetle ilgili bir derdi oldu bence çok net. Her yaptığı uygulamayla bu ortaya çıkmıştır. Peki laikliğin olup olmadığının göstergesi nedir? Birincisi personeldir. İkincisi yani devlet çalışanı, kamu çalışanıdır orada. İkincisi oradaki mevzuatlardır, içeriklerdir. Üçüncüsü de mekanlar. Bakalım şimdi siyasi iktidara. Bugün hepimiz şunu biliyor muyuz? Devletin kurumlarında atanan bürokratların, idarecilerin büyük bir çoğunluğu, tabii ki tenzih ediyorum bir kısmını, siyasi iktidar referanslı veya tarikat cemaat referanslı olduğunu hepimiz biliyor muyuz? Biliyoruz. Yani bunu görmeyen, duymayan var mı bu ülkede? Personeli genel olarak laiklik ilkesinden uzak bir şekilde atamalarıyla birçok yönetim kademesini doldurduk mu doldurduk. Ama ne gerekliydi? Bugün Milli Eğitim Bakanı'nın söyleyebilmeye cüret ettiği bu söylemleri hukukun da etrafından dolanabilmek için, yargıyı da atlatabilmek için mevzuatlara ihtiyaç var. İşte o mevzuatlarda iki bin on ikide de yapıldı, iki bin on dokuzda yapıldı, iki bin dörtte yapıldı, iki bin on birde yapıldı. Yani mevzuat ve içerik olarak da, müfredat olarak da bugün laiklik ilkesinden tamamen uzaklaşacak zemin yaratıldı.
Ve mekanlar. Daha geçtiğimiz gün okul öncesinde ilkokulda bir öğün yemek hakkını vermeyenler mescit açmaya kalktı. Doğru mu? Ve şimdi diyorlar ki tarikat ve cemaatlerle protokol yapmaya devam ediyor. Kimse anayasanın üzerinde.
Peki Kadem Bey, yani hani şöyle sonuçta kurucu ilkelere aykırı, laiklik ilkesine aykırı olan biten e, ve zaten hani sizin değerlendirmenizden de anlıyoruz ki e, bilerek, isteyerek sistematik bir aslında burada bir karar var ve o uygulanıyor.
Evet.
Ne yapılabilir? Yani siz hani mevzuatlarla, ben yanlış mı anladım? Aslında yargı e, sürecinden de hani işi kurtarmak için bir takım mevzuat değişiklikleri yapıldığını söylediniz ya. Yani mesela bu son açıklamalar e, Yusuf Tekin'in mesela laiklik bağlamında ele alınıp yargıya taşınabilecek açıklamalar mı?
Şimdi işte ne?
E, durum buysa, fotoğraf buysa kimin ne yapması gerekiyor sizce?
Yani şimdi buna hep birlikte o nedenle dedim. Bakın milletin egemenliğinin temsil edildiği bir mecliste yani hiçbir yerde yapılamaz ama yani burada yapılması açıkça bir meydan okumadır. Diyor ki geçmiş olsun diyor. Öyle bir Türkiye yok artık diyor. Yaptık ve yapacağız diyor. Şimdi bunun her tarafı bir suç unsuru aslında. Ve bu zemini meşrulaştırmak için de gerçekten ne kadar daha fazla cüretkar olacaklarını da gösteriyor aslında. Şimdi bununla ilgili bana göre meclis içi hukukundan, anayasadan, yasalardan birçoğundan bunun takipçisi olması gereken Cumhuriyet savcılarına da ve bugün mecliste anayasaya bağlılık yemin etmiş A K P'li vekiller dahil, Cumhurbaşkanı dahil bununla ilgili kesinlikle tepkisini net bir şekilde ortaya koymalı. Herkes burada aslında yemin ederken de ne kadar samimi olduğunu, ne kadar olmadığını da göstermiş olacak. Anayasaya açıkça aykırı fiiller. Açıkça, çok net. Meydan okumaktır aslında bunlar. Bir de şu da dikkatimi çekiyor. E, kullandığı bir dil var orada. Diyor ya hizmet edenlere teşekkür ediyoruz. Sanırım eskiden alışkanlığı edindiği bir dil bu. O hizmet kelimesi de sanırım onun bir göstergesi olsa gerek. Ve bu ülke şunu görmedi mi Senem Hanım diye. Bu ülke on beş Temmuz'da beslenen tarikatın Cumhurbaşkanı'nın söylemiyle de paralel bir devlet yapılanması haline dönüştüğü terör eylemine kalkıştığını görmedi. Şimdi hepimiz şunu görüyoruz ki FETÖ evet siyasi iktidarla yolu ayrıldı, terör örgütü oldu ama diğer cemaat ve tarikatlar ne olmuş? Bakanın söylemiyle S T K olmuş. S T K, sivil toplum kuruluşu olmuş. Ve bunlarla da anlaşmalar devam edecekmiş. Biz eğitim iş olarak üzerimize düşeni yapacağız. Ne yapacağız? Öncelikle yine de hukuki yollara gideceğiz.
Peki.
Suç duyurusunda bulunacağız, şikayetçi olacağız. Ne çıkar ne çıkmaz hep beraber göreceğiz. Evet maalesef ki birçok hukuki uygulama artık bizim de bu anlamda bir güvenimizi zedelediğimiz zedeledi. Çünkü biz bu protokollerin onlarcasına Senem Hanım dava açtık. Onlarcasına.
Ama öyle ilginç kararlar çıkıyor ki. Ya inanamıyoruz yani. Eğitim bilimine aykırı, anayasaya aykırı, Milli Eğitim Temel Kanunu'na aykırı. Nasıl veriliyor bu kararlar diyoruz? İşte her şeyin siyasi iktidarın personel, atamalar, mevzuat, kanun ve mekanlar. Bu tarifi o nedenle yapıyorum. Öncelikle yöneticileri cemaat tarikat referanslı ve siyasi iktidar referanslı atadık. Şimdi o yöneticilerin kendi anlayışına göre Türkiye Cumhuriyeti'ndeki o dönüşümü, nesil diyorlar ya sürekli bir nesil, o dönüşüm içinde mevzuat ve kanunları ve mekanları ona uygun şekilde o hale getirdik maalesef ki.
Peki. Kadem Özbay, Eğitim İş Başkanı, çok teşekkürler. Sağ olun bu yayına katıldığınız için. Önemli noktaların altını çizdiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler tekrar. Öncesi sonrasının sonuna geldik. Bizden sonra haber saati var. Serap Belavacıklı saat başında burada olacak, gelişmeleri size aktaracak. Görüşmek üzere, hoşçakalın.